Tüm çalışanların merak ettiği en önemli konuların başında gelmeye devam ediyor. Normal şartlarda çalışanların emekli olabilmesi için sigorta başlangıç tarihi, yaş, cinsiyet, prim ödemesi ve hizmet süresine ilişkin bilgiler dikkate alınır. Ancak bazı durumlarda erken emeklilik için bu şartlar değişebiliyor. İşte erken emekli olmak için herkesin merak ettiği o detaylar. Sigortalı anneler sosyal güvenlik sistemi özellikle kadınlara önemli ayrıcalıklar tanıyor. Bunlardan biri de her çocuk için borçlanma hakkı. Bu imkan üç çocuğa kadar borçlanma ile iki bin yüz altmış gün, yani altı yıl kazandırıyor. Böylece yaşı ve yılı dolmuş ama primi eksik bir anne, üç çocuğu varsa altı yıl erken emekli olabiliyor. Burada tek şart, çocukların sigortadan, stajyerlik sigortası dahil, sonra doğmuş olması. Kadın erken emeklilik için bu yıl borçlanma yapacak olursa, bir çocuk için yedi yüz yirmi prim günü üzerinden en düşük kırk dokuz bin altı yüz doksan yedi lira, iki çocuk için bin dört yüz kırk gün üzerinden doksan dokuz bin üç yüz doksan dört lira ve üç çocuk için iki bin yüz altmış gün üzerinden yüz kırk dokuz bin doksan bir lira ödeyerek borçlanacak. Engelli çocuğu olanlar başkasının bakımına muhtaç engelli çocuğuna bakan anneler için de erken emeklilik hakkı tanınıyor. Annenin bir Ekim iki bin sekiz sonrası prim gününün dörtte biri, yüzde yirmi beş kadar bir süre toplam primlerine ekleniyor. Bu ilave edilen prim, yaş şartından da düşülüyor. Gelinin tarafı damadın babasıyla çöp toplayıcı diye dalga geçti, ta ki baba düğün hediyesini çıkarana kadar bir, iki yıl öne çekiyor. Erkekler için sunulan en önemli avantaj askerlik süresini borçlanmak. Eğer sigortalı bir işe girmeden önce askerlik yapılmışsa, daha sonra askerlik borçlanmasıyla sigorta başlangıç tarihi askerlik süresi kadar geri çekilebiliyor ve borçlanma yapılan süreler emeklilik primine ekleniyor. S G K'da yıllara göre kademe olduğundan, borçlanma ile geri çekilen sigorta başlangıç tarihi sayesinde bir iki yıl daha erken emekli olmak mümkün. Bunu S G K'ya sorup öğrenebilirsiniz. Bir yıllık askerlik borçlanması bugün yirmi dört bin sekiz yüz kırk sekiz lira, vergi indirimi yasal düzenlemeler, çalışma gücünü kaybeden ve sürekli rahatsızlığı veya engeli olanlara erken emeklilik imkanı tanıyor. Bunlardan biri olan engelli emekliliği, doğuştan meydana gelen engellilik veya rahatsızlık sonucu alınan vergi indirimi sonrasında hak ediliyor. Burada da en az yüzde kırk iş görme kaybı aranıyor. on beş yıl üç bin altı yüz günden başlayarak işe giriş tarihlerine göre, on sekiz yıl dört bin altı yüz seksen güne kadar süreyle emekli olunabiliyor.
İş gücü kaybı çalışırken ortaya çıkan sağlık rahatsızlığı ya da iş kazası sonucu çalışma gücünün en az yüzde altmışını kaybedenler, S G K'dan sağlık raporu alarak malulen emekli olabiliyor. Bunun için de en az bin sekiz yüz gün prim yeterli oluyor. Kanser, epilepsi ve demans gibi hastalıklar bu kapsamda değerlendiriliyor. Yıpranma hakkı erken emekliliği mümkün kılan yöntemlerden biri de yıpranma payı. Buna fiili hizmet süresi zammı da deniyor. Yıpranma hakkından hem S G K'lı işçiler hem de memurlar faydalanabiliyor. Bu yolla ağır ve yıpratıcı işlerde çalışanlar ilave prim elde ediyor. İlave primler, emeklilik primine ekleniyor ve ihtiyaç duyulan primin daha erken tamamlanmasını sağlıyor. Bu yolla yılda sağlanan prim yüz seksen güne kadar çıkabiliyor. Yıpranma hakkından madenci, gazeteci, sağlıkçı, ceza infaz memuru gibi kırk beş iş kolu yararlanıyor. Yaş şartıyla sağlanan hak. Kısmi emeklilik de denilen bu yöntemde, sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuzdan önce sigorta girişi olanlar, üç bin altı yüz günle on beş yıllık sigortalılık süresini tamamlayınca yaş şartından emekli olabiliyor. Ama günümüzde daha çok sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz yılı ile otuz Nisan iki bin sekiz arasında ilk defa işe girenler daha fazla. Bu tarihler arasında sigortalı işe başlayanlar dört bin beş yüz gün prim ve yirmi beş yıllık sigortalılık süresiyle kısmi emekli olabiliyor. Yaş şartı ise her iki durumda da kadınlarda elli sekiz, erkeklerde de altmıştan başlıyor.